Koşuşturması değerli kardeşlerim. Şöyle havuzu da göstereyim size. Evet güzel kardeşlerim, havuzu da göstereyim size. Bugün çok karabalık. Şöyle devam edelim. Ne oldu kızım sana bebeğim? Şöyle göstereyim. Havuzumuz bugün böyle çok karabalık. Evet. Bir nasip olmadı aşağıya inip yüzmeye. Havada esiyor. Şöyle aşağısı da yoğun. Evet, şöyle gösterelim bakalım. Çok sıcak ama esinti var çok şükür. O ısıyı düşürüyor değerli kardeşlerim. Bakın benim canlarım da buradalar. Arkamdan gelivermişler değil mi annem? Yavrularım benim bunlar. Ben bunları çok seviyorum değerli kardeşlerim. Bakın hep böyle arkamda koşturuyorlar benim. Rabbim herkese merhamet versin, sevgi versin de herkes baksın değerli kardeşlerim. Bunlar çok zararsızlar ya. Ama ben bunları çok seviyorum. Çok fazlasıyla tarifi yok yani. Neyse artık kapatalım değil mi oğlum? Değil mi kızım sen? Ay nasıl seviyorlar birbirlerini. Kardeş bunlar değerli kardeşlerim. Birerler diye nasıl seviyorlar birbirlerini. Allah'ım. Her şeye nasıl güzel kadirsin ya Rabbim. Bakın birbirlerini böyle temizliyorlar. Tamam tamam hadi tamam yeter. Yeter. Şimdi buradan balkondan bakıyorlar değerli kardeşlerim. Diğer tarafını temizlediler. Şimdi diğer taraflarını. Bunlar can can. Tamam tamam kızım tamam oğlum. Yavrum benim. Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi nereye geldik? Köyümün şenliğine geldim. Şöyle daha henüz eğlence başlamamış. Şöyle çekmek istiyorum. Müzik çalınca açamayacağım çünkü. Böyle devam ediyoruz bakalım. Çok karabalıkmış. Şöyle gösterelim.
Evet değerli kardeşlerim, burası benim köyümün Karagöl'e diye geçiyor. Yanlış bilmiyorsam eğer. Şöyle zirvedeyiz şu an değerli kardeşlerim. Eğlence de başlayacak ama daha henüz şurada ayarlamaya çalışıyorlar. Şöyle çok güzel yerler doğanın içerisinde. O kadar güzel ki eskiden burası doluydu ama sonra boşalttılar yanlış bilmiyorsam. Çok güzel değerli kardeşlerim. Üfül üfül esiyor. Muhteşem. Evet güzel kardeşlerim, şimdi mezgitlerimi şöyle güzelce sıraladım yağlı kağıt üzerine. Hayır Can, hayır. Bakın ne yaramazlıklar yapıyor bak. Yaramaz peşi, yaramazlık peşindeler hep. İyi olsunlar ama gerçekten sağlıklı olsunlar. Hep yaramazlık peşindeler. Şöyle biraz da zeytinyağı üzerine gezdiriyorum ve fırına veriyorum. Pişene kadar hiç ellemiyorum değerli kardeşlerim. Evet, şimdi gönderelim fırına doğru bakalım. Evet güzel kardeşlerim, balıklarım pişiyor fırında. Ben de salatamın hemen sosunu döküyorum. İçerisinde ne var? Nar ekşisi var, zeytinyağı var, tuz var. 1,5 limon suyu sıktım. Biraz da salata baharatım var. Hepsini döküyorum üzerine çünkü balığımı çıkartacağım. Ben bunu böyle dökmeye devam edeyim güzel kardeşlerim. Artık ben de buradayım değerli kardeşlerim. Hamdolsun. Evet. Şimdi bunu güzelce şöyle karıştırayım, geleyim karşınıza. Evet güzel kardeşlerim, salatam hazır. Masaya doğru gitsin bakalım. Evet güzel kardeşlerim, mezgitlerim şöyle pişiyor. Şimdi onları alacağım. Doğru balkona, masaya doğru götüreceğim bak. Evet güzel kardeşlerim, şimdi artık balıklarımı servis yapma zamanı geldi. Bakın o kadar güzel oluyor ki denemenizi tavsiye ederim değerli kardeşlerim. Şöyle muhteşem. Evet. Ben bunları böyle, ben kafalarını soymuyorum değerli, koparmıyorum değerli kardeşlerim. Balıklarımın. Masamızda böyle hayatım, eşim kameramanlık yapıyor. Masamı çekiyor. Evet, bu akşam da böyle değerli kardeşlerim. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. En